Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Bir aksiliğimiz yoktur umarım. Ağalarım. Oh, daha iki gün önce attığımız videoda her taraf güllük gülistanlıktı. yirmi santim kar. Hoş geldi. Ağalar iyi oldu, iyi iyi. Kışın ben seviyorum bu hayvancılığı. Hayvancılık yeni başlıyor. Şimdi yazın herkes yapar. Bahar ayında, sıcaklarda. Oh ne güzel, sabah kalkıyorsun on beş derece. Akşam yemini verirken yirmi beş otuz derece. otuz beş derece. Sıcaktan mal yeme gelemiyor kırk derece. Şimdi ağalar eksi beş dereceden selamun aleyküm diyorum. İyi oldu. Ağalar sıcakta yata yata sırtımız piknik tüpüne dönmüştü. Biraz incelterim ya. Biraz soğuğu yiyelim. Yediğimiz soğuğu da gelecek sene unutmayalım. Bu soğuklar, bu kış, kar her zaman ders niteliğinde. Ama nimete sövmene olmasın. Ya nereden yağdı bu kar? Götümüz donuyor. İki tane don, sekiz kilo, üç pantolon giyiyorum yine ısınmıyorum demeyin. Nimettir ağalar. Tarlalarda, tarlalara can suyu bu. Evet, şimdi kar yağdı. Kasım'ın yirmi dördü. Buradan tüm öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü kutlu olsun. Daha güzel, daha eğitimli nesiller yetiştirmek dileğiyle. Ağalar, karımız yağdı. Yani benim yaşım yirmi dokuz. Bazı arkadaşlar bilmiyordu. elli elli beş diyen var. Şimdi ben yirmi bir yirmi iki senesini hatırlıyorum diyelim. Yani ben yirmi iki yirmi üç senede ben Kasım ayında böyle yirmi santim kar yağdığını hiç hatırlamıyorum Elbistan'ı. Kış erken geldi. Erken de gider. Kış ne kadar gecikirse bahar ayına vuruyor, ilkbahara. Erken gelirse de erken gidiyor. <clears throat> Şimdi hepsi dizildi. Bakıyoruz. Şurada bir tane zeytin karası dana var. Hemen yazdık. Aklıma yazıyorum hemen. Güneydeki ikinci batıkta bir tane kara var. Ne var? Üşüme var. Titriyor. Yeme gelirse bakacağım. Takip edeceğim. Şimdi bu padokta bir tane gözümüze bu çarptı. Halar bunlar her zaman ders niteliğinde. İşte kış olduğu zaman ondaki problem ne? Yaz olduğu zaman şu dana gelmezse bundaki problem ne? Her zaman onları görüyoruz. Şurada kar savutturuyor. Burada az da. Arka arka gitmiş.
Ağlar daha tarlalar duruyor. Tarla süreceğim. İş çok. Ya karın yağma şekli çok <clears throat> rüzgarlı. O yüzden güneyden gelen kar ta kuzeyden çıkıyor. Bak bu ahır çatısı engin olmasına rağmen bu haldeyse, yemlik yolu böyle sulandıysa, kar geldiyse siz varın şöyle yüksek ahırlara. Onlar şu, şu tip ahır benim ahırın çatısından yaklaşık iki metre daha yüksekte. Yani güney tarafından rüzgar vuruyorsa iki metre daha o çatıyı kaldırırsak o kar ta nereden çıkar? Yani çatı engin olmasına rağmen böyle sıkıntılar yaşanabiliyor. Şimdi kar yağdı, açık beslerde ne gibi bir sıkıntı olabilir? En büyük yaşanılan sıkıntı şu: ayak ağrısı. Şimdi millet bunu ayak ağrısı nasıl olacak? Kar yağdı, ayak ağrısıyla ne alakası var? Arpayı mı artırdık? Yok. Yemi mi artırdık diyelim? Yok. Yemler sabit diyelim. Ne? Bak şimdi. Dün hava sıcaktı. on beş on altı dereceydi. Padon yüzde doksan beşi yatma alanıydı. Bak her kış bir ders niteliğinde. Padon yüzde doksan beşi yatma alanıydı. Her taraf kuruydu. Altlarını da yeni çekmiştim. <clears throat> Temizdi. Şimdi ayak ağrısının en büyük problemine geliyorum. Şimdi şuralar cıvık. Hayvanların bazıları burada yatmak istemeyecek. Herkesin ayrı bir yatağı var. Aynı bura e, koğuş gibi diyeyim. Herkesin bir yattığı yer var belli. Yem yediği yer de var. Yattığı yer de belli. Hayvanların yüzde doksanı, bir tane hayvanı ele alalım, bir ay inceleyelim, yüzde doksan hep orada yatar. Yanındaki arkadaşları da aynıdır. Oraya bir uyum sağlamıştır. Yem yediği yer de aynı. Şimdi yatma alanı daraldığı için bunlar birbiriyle sürekli didişmeye başlayacak. İşte benim yatma alanım, aha bura su. Ben nereye yatacağım? Şuraya yatacağım. Orada kim yatıyor? Şu yatıyor. Kalk bakalım. Buraya ben geldim. Dağdan indim şehre gibi. Bu sefer birbiriyle bir sürtüşmeler olacak. O sürtüşmelerden kaynaklı birbirini kaydıracaklar. Boynuzlu olan varsa boynuzsuza, diğeri varsa diğerine vuracak. Ayak ağrısına sebep olacak. Ayak ağrısının sebebi kış aylarında genellikle budur. Yer daralmasından kaynaklı. Benim yattığım yer ıslak, senin yattığın yere göz diktim. Ben de senden biraz güçlüyüm. Gel bakalım bir taht kavgası yapalım. Kim kazanırsa o orada yatsın. Kazanan yatar, kaybeden ayakta bekler. Kaybedenin eğer çatışmada birbirini gitmede ayağı ağrımazsa sürekli ayakta beklediği için ondan kaynaklı bir ayak problemi olacak. Aynı şekilde buralar içinde, hepsi için.
Ayak ağrısının sebepleri yüzde doksan beş budur. Şimdi hayvan üşüme varsa, şunu takip ediyorum. Videoyu çekerken ne ağlar? Her zaman hayvanlar gözünüzde olsun, takip edin. Kendi hayvanlarınızı. <coughs> Şimdi baktım hayvanlarda titreme var. Dün on beş dereceydi, bugün eksi beş derece. Hava düştü yirmi derece birden. Hayvandan yemesi de artacak, iştahı da artacak. Üşümemek için yaktığı kalori de artacak. Onun için ağlar. Ne yapacaksın? Ufaktan ufaktan yemi artıracaksın. Biraz arpayı artırırsın, biraz besi yemini artırırsın. Bu soğuklar gelip geçici. Erkenden geldi bu soğuk. Gelip geçici. Bu soğuklarda da hayvanı çok üşütmeyeceksin. Sıkıntıya düşürmeyeceksin. Yoksa kış ayları da hayvancılığın farklı sevdiğim bir yanı. Ha, kış oldu diye böyle şeye neye gerek yok. Küfür etmeye gerek yok. Kışta bu mesleğin tuzu biberi. Diyorum ya, yazın herkes yapar. Sıcaklarda, baharlarda. Ama önemli olan kışın böyle açık beslerde. Şimdi kapalı besi tandır gibidir. Sıcacıktır. Bunlar işte yavaş yavaş adapte oluyor soğuğa. Her ne kadar küçük de olsa kendini alıştırıyor, alır. Yani bir zahmet, sıkıntı yaşamıyorsun. Ha, bazı olur. Mesela tek tük hayvanlar yeme gelmez, bir iştah kapanıklığı olur. Şuraya biri sıçmış. Onu hiç içeri atmayayım ben. Ha, bazı hayvanlar olur. Geviş getirmesine bakacaksın. Geviş getiriyorsa tamam. Demek ki hayvan son saatlerde bir şeylerle uğraşmış, ağzına bir şeyler almış, yemiş. Geviş getiriyor. Ha baktın geviş getirmiyor, arkada süzeliyorsa, insandan korkan bir hayvan değilse eğer. Böyle bazı hayvanlar olur, insandan korkar. Yani o gitsin de ben yemimi yiyeyim. O tip hayvan bir değilse takip edeceksin alır. Hiç kaçırmayacaksın. Yani affetmeyeceksin. Ya yine vurayım mı vurmayayım mı takip edeceksin. Geldi mi gelmedi mi? En fazla hakkım bir öğündür. Şu danada benim en fazla hakkım bir öğün. Akşam yemine gelmediyse sabaha zaten çok bir şey kalmaz. Hava soğuk olduğu için. Sabah da eğer gelmiyorsa ve iştahsızlık varsa, kulakları indirdi, arkalarda geziyorsa hiç affetmeden antibiyotiği yapıştıracaksın. Ya yok işte kıyamamazlık yok. Ya belki yok. Yani özellikle bu soğuklarda bir hayvanın geride kalması çok ciddi sonuçlara yol açar. <coughs> Ağalar, günlük yemlemenin faydası çok. Sabaha kadar bunlar yemlikten çıkmıyor. Kameralardan bakıyorum. Ha, iki tane kamera da orada. Kameralardan bakıyorum her pada yemden çıkma yok. Yiyorlar sürekli. Sabah da olduğu zaman az bir şey mi kaldı? Çoban ne yapıyor? Az bir şey kaldığı zaman kürekle şöyle yemliğin içine itiyor. Acıkan varsa gelip onu yiyor.
Acıkmıyorlar zaten. Karnları tok oluyor. Akşama kadar götürüyor. Zaten tok hayvan birbiriyle çok uğraşmıyor. Ya ikimiz de yedik. Gel senden oturduk. Adana yedik, kuşbaşı yedik, ekmek yedik, salata yedik. Çayımızı da içtik. Bundan çay da su. Çayımızı da içtik. Sen bana tam kalkarken bir yan gözle baktın. Ben de sana dedim ki ne bakıyorsun lan, gel bakalım bir dövüşelim. İkimizin de karnı ağzına kadar dolu. Ne yaparız? Bir kavgaya tutuşsak altımıza sıçarız. Tok adamı dövüştür, altına sıçar. Aynı bu şekilde. Yani hayvan toksa birbiriyle çok uğraşmak istemez. Suyumu içeyim, kenarlarda biraz otlanayım. Sote bir yer bulup yatayım. <laughs> Mantık budur abi. Hala hava soğuk. Videom bu şekilde olsun. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.